Selam gençler. Öncelikle bugünkü hedefimiz Gökçetepe. Gökçetepe Tabiat Parkı'na da girebiliriz. Onu gittiğimizde duruma göre kararlaştıracağız. Birkaç kilometre asfaltta ilerleyeceğiz. Çıkalı 6,5 kilometre oldu. Biraz asfaltta ilerledikten sonra ondan sonra köy yollarına, orman yoluna falan sapacağız. Tabii gidişimiz biraz zorlu olacak. Onun farkındayız. Bugün 5 arkadaş yoldayız. Yine evden çıkmadan önce her zamanki gibi hava durumunu şöyle güzelce bir kontrol ettim. Bugün yaklaşık 24 derece sıcaklıkta bir sürüş gerçekleştireceğiz. Rüzgara baktım. Rüzgar saat akşam 6'ya kadar neredeyse sıfır. Yani hiç yok. Ama rüzgar konusunda güvenmiyorum. Siz de Trakya bölgesinde yaşıyorsanız siz de güvenmeyin. Bugün Gökçetepe'ye giderken sağlam bayırlar çıkacağız. Şu bilmiyorum gözüküyor ama karşıda görülen dağları aşacağız. Ondan sonra Gökçetepe'ye ulaşacağız. Oradan sahile ineceğiz ve güzel bir mangal yapmayı planlıyoruz. Güzel bir gün olacak inşallah. Bir sakarlık, bir aksilik olmadan gidip geleceğiz inşallah. Evet, çıkalı 15 kilometre oldu. Buraya kadar gayet düzlük bir şekilde geldik. Bundan sonra yavaş yavaş bayırlar artacak. Bayır çıkacağız sürekli. Evet, bunun gibi. Şu an Çamlıca'nın içinden geçiyoruz. Bazen akşamları antrenman niteliğinde turlar yaparak buraya geliyoruz. Onu geçtim. Sağlam bayır çıkıyoruz. Güneş de tam tepeden bize vurduğu için tabii haliyle su kaybediyoruz. O da bizi zorluyor. Daha demin ne güzel 30 km hızlı ilerliyorduk. Şimdi 3. Ah. Biraz dinlenmek her zaman iyidir. Biraz.
Evet, şu an başlangıç noktamızdan beri tam 16 kilometre oldu. Gideceğimiz yer tahminimce 30-35 kilometre arası bir mesafede. Biz normalde bu mesafeyi daha kısa sürede alırız. Fakat sürekli bayır çıkıyoruz ve güneş de tepemizden vuruyor. Gerçekten sağlam terledik, onu söyleyelim. Sık sık mola verdiğimiz için zaman kaybı oluyor. Acelemiz yok, olsun. Gittiğimizde nasıl olsa dinleniriz. Evet, sürekli bayır çıktığımız için dediğim gibi çok sık yoruluyoruz. Sık sık mola veriyoruz. Su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Ufak tefek atıştırıp tekrardan yola koyuluyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz bakalım. Evet gençler, Gökçetepe köyüne varmamıza yaklaşık bir 3-3,5 kilometre civarı bir yolumuz kaldı. Buraya kadar sürekli pedal çevirerek, buraya kadar sürekli pedal çevirdik. Yani demek istediğim sürekli bayır çıktık. Şimdi buradan sağlam bir iniş gerçekleştireceğiz Gökçetepe'ye doğru. Ondan sonra bir iki alınacaklarımız var köyden. Onları alıp Tabiat Parkı'na geçeceğiz. Yok yok. Sakın ha çıkma. Sakın ha. 55'i gördük şu an. Evet gençler, Keşan'dan çıktığımızdan beri Tabiat Parkı'nın içindeki turumuzu da sayarsak tam 35 kilometre yol kat ettik. Bayırlar bir yandan, güneş bir yandan biraz bizi zorladı açıkçası. Tabiat Parkı'na geldik. Güzel, güzel bir görüntü var, güzel bir manzara var. Girerken bizden ücret talep ettiler. Ben daha önce Gökçetepe'ye geldim fakat Tabiat Parkı'na hiç girmemiştim. Bisikletlilerden 6,5 lira talep ettiler. Normal araçlardan 15 lira alındığını söylediler. Bilmiyorum hafta içi veya hafta sonu fiyat farkı var mı? Biz de girdik. Biraz rüzgar başladı açıkçası. Masamızı kurduk bir yandan. Ateşimizi yakıp mangal yapacağız. Bir güzel karnımızı doyuralım, enerjimizi alalım. Biraz vakit geçirelim. Akşamüstüne doğru da dönüş yolculuğumuz başlar.
Evet arkadaşlar, güzelce bir yaktığımız ateşte karnımızı doyurduk. Kendimize geldik, gözümüz açıldı. Biraz Gökçetepe Tabiat Parkı'ndan bahsedecek olursam, burası girişte ücret vererek giriyorsunuz. Dediğim gibi biz bisikletlerle 6,5 lira verdik. Neyse, buradan bahsedecek olursak, şimdi burada konum konum bazı yerlerde tuvalet var. Bazı yerlerde elektrik imkanı sağlamışlar ve güzelce bazı yerlerde kişiler kendi getirdikleri çadırlarla kamplarını kurmuşlar. Onu geçtim. Burası tamamıyla neredeyse hep aile ortamı olmuş. Yani ben onu fark ettim. Güzel, güzel imkanlar var. Denizi güzel gözüküyor. Bugün hava biraz rüzgarlı olduğu için biraz deniz kötü. Hafta sonu olduğu için midir bilmiyorum ama gerçekten kalabalık. Herkes ailesiyle birlikte gelmiş. Büyük ihtimal hafta sonu olduğu içindir. Hafta içi bu kadar çok kalabalık olacağını sanmıyorum. Artık yavaş yavaş kapanışımızı yapalım. Bugün de güzel bir turdu, yorucu turdu. Sürekli bayır çıktık ama olsun, bu turun da güzelliği böyle kalsın. Geldik, güzelce karnımızı doyurduk. Güzel bir vakit geçti. Artık kapanışı burada yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.